Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Fransa'da etten zehirlenen çocuklardan 12 yaşındaki kız hayatını kaybetti. İki kasap dükkanı kapatıldı. Bu gıda zehirlenmesinde bir çocuk ölürken 6 çocuk hastaneye kaldırıldı. Hauts-de-France Bölgesel Sağlık Ajansı Saint-Quentin'deki çocuklarda görülen şiddetli gıda zehirlenmesi vakalarından birkaç gün sonra bu cuma 20 Haziran'da iki kasap dükkanını geçici olarak kapatıldığını duyurdu. Fransa Ain Valiliği 20 Haziran Cuma günü yaptığı basın açıklamasında Saint-Quentin Ende iki kasap dükkanının çocuklarda görülen ve bir çocuğun hayatını kaybettiği ciddi gıda zehirlenmesinin nedenini araştıran soruşturma kapsamında önlem amaçlı kapatıldığını duyurdu. Valilik hasta çocukların semptomlar ortaya çıkmadan birkaç gün önce iki işletmeden et veya et ürünleri tükettiği açıklamasında bulundu. Bu iki işletmeden alınan ürünlerin tüketiminin kontaminasyona neden olduğunu şu aşamada teyit edilmesi mümkün olmamakla birlikte bu işletmelerden alınan numunelerin analiz sonuçları beklenirken iki kasap dükkanı tedbir amaçlı kapatıldı. Valiliğe göre bu sonuçlar gelecek haftanın başında öğrenilecek. Numuneler Rhône bölgesindeki Maxi Etoile'deki ulusal referans laboratuvarına gönderildi ve bu iki işletmede kullanılan etin izlenilebilirliğiyle ilgili bir soruşturma başlatıldı. Valilik ayrıca ek bir önlem olarak insanlardan bu iki işletmeden satın alınan eti tüketmemelerini istiyor. 12 Haziran'dan bu yana Saint-Quentin bölgesindeki çocuklarda 8 ciddi gıda zehirlenmesi vakası bildirildi. Bu çocukların 5'inde ölen 12 yaşındaki bir kız çocuğu da dahil olmak üzere hemolitik üremik sendrom HUS gelişti dedi. Nadir görülen bir bulaşıcı hastalık olan ve çoğunlukla gıda kaynaklı olan HUS, çoğu durumda Escherichia coli, E. coli ailesinden bir bakterinin neden olduğu zehirlenmenin bir komplikasyonu olarak ortaya çıkar. Public France'a göre Fransa'da her yıl 100 ile 165 çocuğu etkiliyor.